Anadolu Gençlik 1071 takımından Emre ve Sertaç'la birlikteyiz. Bugün iki güçlü ekibin mücadelesiydi. Nevresim takımı da bizim eski ligin eski şampiyonlarından. Ama daha iyi olan sizlerdiniz. Farklı bir skorla güzel bir galibiyet aldınız. Neler düşünüyorsunuz?
Öncelikle Nevresim takımının ayağına sağlık. Kendi takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. Herkes elinden geleni yaptı. Sanırım onların ilk maçıydı. Belki onun bir adaptasyonun sorununu yaşadılar. Biz yine farklı bir kadroyla çıktık. Ama dediğim gibi bizim artık bir oyun sistemimiz oturduğu için kadro değişse de oyunu hemen hemen aynı oynuyoruz her maç. Bu da bir takım karakterini gösteriyor. Bugün de o takım karakterini tekrar sahaya yansıttık. Yani iyi bir oyun, iyi bir galibiyet. Hedef yine en üst şampiyonluk. Bir şeyler söylese.
Hayırlı akşamlar. Rakip takımın ayağına sağlık. Arkadaşlarımın, kardeşlerimin ayağına sağlık. Bizi yalnız bırakmayan takım arkadaşlarımızın da ayağına sağlık. Emre Kaptan'ın dediği gibi Nevresim takım ilk sezonun şampiyonu. İlk maraton Ankara'da bildiğim kadarıyla. İlk maçları güzel maçtı. Skora aldanılmasın. Denk bir maçtı aslında. Sadece bizim biraz daha tutkun bir takım olduğumuzdan kaynaklı skor avantajına çevirdik. Böyle devam etmeyi umuyoruz. Güzel tatlı maçlar oynamayı umuyoruz. Sakin maçlar oynamayı umuyoruz burada. Kazasız belasız. Takımımızda genç arkadaşlarımız var. İzimizden takip etmeleri için biz de onlara örnek olmaya çalışıyoruz. Uzatmaya gerek yok. Herkesin eline koluna sağlık. Hayırlı akşamlar diliyoruz.
Bir de takım bugün benden çorba bekliyor. İnşallah onu da çorbaya da götüreceğim. Sözüm sözdür. Bu galibiyet aynı zamanda Tuna Kaptan'a hediye olsun. Onun morale ihtiyacı var. Bizden ona gelsin.
Değerli görüşleriniz için teşekkür ediyorum.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.